Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar on ikinci bölüme hoş geldiniz. Arkadaşlar sekiz gündür dokuz gündür falan video atmıyorum. Çünkü Samsun'a gittik yani. O yüzden atamadım. Orada bayramlaştık falan. İşte neyse hadi. Başlayalım. Ben ne yapmadım? Bunlar koordinat. Neyse şimdi şöyle ha, başladık. Arkadaşlar abone ve la, abone ve like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Razı oluştu. Ben bir sürü portal açmıştım değil mi en son? Hop. Hop. Arkadaşlar oraya şimdi hayır. Acıkmışım mı? Yok tamam. Ama bunlar kuvars değil mi? Bakayım neymiş? Ne, nedir kuvars? Olacak ha, tamam. Tamam kuvarsları kırayım bari. Kuvarsları yapabilirim. Ha ben canım tamam canım full şu anda. Ama hadi. Hayır hayır. Dur lan ben nereden gidiyordum unuttum şimdi. Oradan atlanamıyor. Ha, he doğru yol tamam. Hop. Hop. Ha. Ben böyle atlayacağım. İlla böyle atlayacağım. Çık. Tamam. Tamam. Aha kuvars. Hop. Ah be yukarıda bir sürü kuvars vardı. Yaşayamam var. Bakayım alabileceğim mi? Alamam. Böyle. Ah. Hayır.
Ah be. Kaçtı. Neyse. Hadi hop. Şöyle. Canım gitmem. Ben şey yapayım da düşün. Bir. Ne oldu buraya abi? Ama hangi bölümde bir şey olmuştu ya? on birinci mi? onuncu mu? Ne bölümde böyle buradan bana böyle şey yapmıştı ateş. Sonra köprüyü bozmuştu. Hmm. Ben niye buraya? He hop. Hop. Tamam. Şu, ö, ö, ö. Daha gelmiyor değil mi? Arkalıyor. Allah diyecektim de yok. Kuvarslar şurada var da ben oraya nasıl geçeyim abi? Yuh. Şuna bak. Elmas siyasını yapmış resmen. Aha, ay. Şurada kuvars var. Burada hop. Hop. Kuvarslı kadın. İnşallah orayı. Hop. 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 Kaç tane kuvars? Nedir kuvars olmuş? Bakalım on altı tane. Burada mı? Nereden yapılıyor? Kuvars bloğu nereden yapılıyor? Buradan mı? Buradan mı? Burada buradan mı? Ee, aha. Kuvars bloğu. Tamam, dört tane oldu. Arkadaşlar inşallah saldırmaz. Ne? yirmi dört mü? He tamam, kırk iki aşağısında. kırk iki aşağılık.
Hayır. Düşüyordum. Hop hop. Neyse bari şu pigiliniz. Evet pigi. Ölüyor burada. Piglin ölüyor orada. Ulan. Oh. Uçurdu bir an ya. Allah Allah. Oh. Hayır ya. Neyse mecburen artık bilmem yani. Öf. Karga başladı artık. Arkadaşlar şimdi ben oraya giderim de. Yavaş yavaş oraya gittikten sonra bizim buraya dönerim. Lan, lan nasıl çıkıyorum ha? Tamam. Hop. Şöyle. Hop. Zıpladım. Hop. Şöyle şöyle. Hayır ya. Nasıl olabilir ki? Hop. Uf. Çizgide tutuldum. Hop söndürdüm şunu. Hop koş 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 koş. Hayır. Tam bir şey yapmaz o. Bir şey yapmaz ya. Var da bir şey. Oh, oh, hayır hayır hayır, gel lan buraya. Gel lan buraya. Hayır lan. Hayır. Yavaş. Hayır. Hayır. Hayır gidemiyorum. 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 Bırak. Ah ah. Uh, uh. Hayır. Ateşe doğru çekiyor. Ah. Uh. Hayır. Hayır. Uf. Uf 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 uf. Hayır. Lan, lan niye ben yavaşım bu kadar ya? Ben niye bu kadar yavaşım? Gidemiyorum. Yavaşlık. Yavaşlık. Hayır yavaşlık ya. Yavaş. Yavaşım ya. Yavaşım. Yavaş. Niye bana yavaşlık iksiri attı? Yavaşlık iksiri gibi bir şey attı ya resmen. Ya ya. Ne yapacağım ben yani?
Hop. Beni lava götürüyor bu da. Ne? Ne? Ay ben senin zombine ya. Bakın. Ah. Bak. Eşyam yok. Abi ne yapayım? Eşyam yok. Lan ben e, orada nasıl öldürdüler beni? Orada bunun gibi yavaşlık verdiler. Sanki böyleymiş gibi. Ya hayır, ben senin cadına da başlayacağım. Ah! Cadı ya. Oha cadı. Dur, öleceğim. Ah, ah. Vurma, vurma, vurma. Oh, tamam. Ne oluyor? Ne oluyor? Ah. Ah, şu işe bak. Hala gitmedi mi? Ne? Oha, örümcek nasıl gelmiş buraya? Yuh. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Hop. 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 Ay, bir türlü olmadı ha. Hop. Oha, burada bir sürü bir sürü kuvars varmış. Ben hiç fark etmeden gitmişim. Şurada aynı şekilde. Yani buraya atladı, çıkabiliyorum. Hı. Tüm eşyalarımı alıyorum. Arkadaşlar, hayır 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 hayır. Gitmem lazım, gitmem lazım, hızlıca gitmem lazım. Koş, koş, koş. Hayır, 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 hayır. Ateşlerin içinden çıktım. Şu anda ama yanıyorum. Koş, koş. Hayır, hayır, hayır. Hiçbir şey göremedim daha demin. Hayır, bir, ay, bir buçuk kalp. Bir buçuk da değil. Buçuk kalp. Hayır, acıkmışım. Hayır. Hayır ya. Abi ya. Nasıl olabilir bu? Oynuyor Ben burada doğuyorum? Hop. Hop hop. Bak. Zombi gelme var ya. O eşyalarımı alacağım. Zombi bir de gelme. Seninle uğraşmıyorum zombi. Hop. Tamam. Hadi arkadaşlar var. Ben on beşinci bölümde final yapabilirim. Hop. Heh, çıktım. Ne yavaş. Burada ölmemeye dikkat. Hop. Ya ateşlerin içinden yavaş yavaş gideceğim. Tabii ama o, o inoniler var. Uçan yaratıklar. Diyelim işte. Şimdi de zıplayan yaratık. Neyse. Zıplayan yaratıktan hmm, kaçarız da o ateş adam işte uçan uçanlardan kaçamıyoruz. Hop. Tamam, şu anda çok iyi ilerliyorum. Hop. Bir de o eşyanı alabilir miyim acaba? Hop hop. Şöyle şöyle şöyle. Hop. Tamam. Ben şimdi şuradan gidiyorum değil mi? Bütün eşyalarım orada. Hmm, yok abi. Canım full. Yüksek yere atlayayım bari. Tamam, çok hop. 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 Hop, tamam. Tamam. Sonunda geldim. Hı. Ben, ben bari bir yer kazayım da. Magma bloğu. Lan. Hop, hop. Şurada.
Tamam. Burada yapabilirim. Hop buraya. Hmm. Hop hop. Hop hop. Bunlar buraya, bu buraya. Bu buraya. Bu buraya, bu buraya. Bu da buraya, bu. Tamam. Hop. Hmm. Tam hiçbir yerde yok. Kaçmış. Neyse şuradan kuvars toplamaya toplayayım bu arada, toplamaya devam işte. Tamam. Ha, şuradaki kuvarsa ulaşabilirim. Hayır tamam. Hoş, buradaki kuvarsları kazıp arkadaşlar inşallah o uçan yaratık beni bulamaz. Burası var ya bitti. Hop. Hop hop. Hop hop. Hop. Tamam. Şöyle. Dur. Dur dur dur. dur. Şunu alayım. Son on beş. Şimdi buraya girelim. Bu ne? Ha. Hop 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 hop. Bu neyden yapılıyor? Tamam. Yedi tane kuvars bloğu. Tamam. Arkadaşlar ben e, bir bu bölümde birazcık kuvars toplayacağız da neyse. Hop. Şunu. Hı hı. Dur, oyun mu dondu lan? Oyun mu dondu? Uf. Uf.
Bir de arkalıyorlar. Hop. Hop tamam. Tamam tamam. Bunlar gelmez değil mi? Tamam. Ne kadar canım aldım işte. Hop. Hop. Buradan kaçabilirim aslında şeye. Normal. Tamam. Canım dolar artık, tamam. Şimdi ben böyle geldim. Hop. Hayır! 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 Hayır ya! Hayır! Hayır ya! Maalesef. Neyse ağaç kırıp birazcık kısılmam lazım. Ağaç kırıp tahta şeyler yapacağım. Ah. Eh, tamam. Kırıldım bari. Tahta eşyalar yapayım ki iyi olsun. Hop. Hop. Tamam. dört, sekiz, on üç, on altı, yirmi, on sekiz, on altı, yirmi, yirmi dört, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz oluyor herhalde. Evet. yirmi sekiz oluyor. Ay. yirmi sekiz tane tahta oluyor değil mi? Evet. Evet. Tamam. Şimdi bunlarla hemen çalışma masası. İki dakikada bir tane çalışma masası. Şuradan birazcık çubuk yapalım. Tamam. Şöyle. Çalışma masasını koy. Buradan hemen şunları yapacağım. Hop. Hop. Hop tamam. Buradan bir tane sandık yapamıyorum. Bir tane oduna ihtiyacım var. Hop. Şöyle. Bir tane işte tahta. <coughs> Dur. Heh. Ben yapayım. Ne çalışmam? Hop. Ha, yapabilirim tamam. Yaptım. Üç tane kal. Lan! Ne doğru ya. Hı. Şunu da kıralım. Arkadaşlar şimdi bölüm. Arkadaşlar öbür bölümde daha çok kasılacağız ve tam tamına e, demir olana kadar e, çalışacağız. Sonra oraya gideceğiz ya, orada da ya şey yapamam ben, lavın içine mi atlayayım yani, lavın içine atlayıp eşyalarımı alamam. Eşyalarım lavda yandı yani. Mecburen yandı. O yüzden ben demir eşyalar yaptım. Yani ha, e, demir eşyaları kadar yapacağım öbür bölümlerde. Sonra elmas falan, elmas bütün elmas kalma falan yapan kadar e, bu dünyada duracağım yani. O zaman hadi görüşürüz. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın ve görüşürüz.